Avantajları şöyle var. Gerçek anlamda, ciddi anlamda kapalı bel fıtığının, hadi ben onu böyle anlaşılsın diye söyleyeyim. Yani endoskopik disk cerrahisinin açık cerrahiye, yani mikroskopik cerrahiye göre en büyük avantajı kas hasarının ve kemik alma işleminin normal mikroskopik cerrahiden daha az olması. Bu sebeple de doku bütünlüğünün daha az dokunulduğundan, yani daha az hasar verildiği için hastanın hem iyileşme süreci ameliyat sonu hızlı oluyor, hem ağrıları çok hızlı bir şekilde toparlıyor. Ameliyat sonu ağrı hissiyatı daha az oluyor. Nispeten diğerine göre tekrarlama ihtimali daha zayıf oluyor. Ama tabii ki hangi yöntemle yaparsanız yapın nüks etme ihtimali her zaman vardır. Endoskopik cerrahide kas hasarı, kemik hasarı daha az olur. Hasta daha hızlı mobilize olur, yani hareketli hale gelir ve ameliyat sonu ağrıları diğerine göre çok daha az hisseder, daha hızlı sosyal hayatına döner.